Elazığ Belediyesi ve Elazığ Hipodromu işbirliğinde sevgi evlerinde kalan çocuklar için düzenlenen yirmi üç Nisan etkinliği unutulmaz anlara sahne oldu. Elazığ Hipodromu ev sahipliğinde gerçekleştirilen etkinlikte çocuklar atlara binerek eğlenceli ve öğretici bir deneyim yaşadı. Programın açılışında çocukları Hipodrom Müdürü Muhammed Demirçelik karşıladı. Ata binme deneyiminin ardından palyaço gösterileri ve çeşitli aktivitelerle çocuklar bayram coşkusunu doyasıya yaşadı. Etkinliğin sonunda çocuklara çeşitli hediyeler verilerek yüzleri güldürüldü. Renkli görüntülere sahne olan program, çocuklara hem eğlenceli hem de anlamlı bir bayram yaşattı. Etkinlik hakkında bilgi veren Elazığ Hipodrom Müdürü Muhammed Demirçelik, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği bu anlamlı günde çocuklarımızı misafir etmekten mutluluk duyduk. Amacımız onların yüzünde ufak da olsa bir tebessüm oluşturmak ifadelerini kullandı.
Öncelikle yirmi üç Nisan haftası kapsamında Elazığ Belediyesi ile yaptığımız bu etkinlik, biliyorsunuz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamındaki bu etkinlikte Elazığ Belediyesi ile burada bir etkinlik düzenledik ve sevgi evlerinden gelen çocuklarımızı alanımızda misafir ediyoruz. Umarım gün sonunda bu bayram gününde diyelim çocuklarımızın yüzünde ufak da olsa bir tebessüm yaratırız.
Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer.
Ümidimin boynu bükülür, sonra deniz bin defa taşar, bin defa taşar.
Aldım sarışın hayatımda. Cefret baba kafam hep bomba. Hatun çok ama kafam onda.
Sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, arafi arafi.